Bölgesindeyiz. Oyunu tamamlamak için zar atmamız ve oyunda ilerlememiz gerekiyor. Daha sonra ruhlar bölgesine ulaşıp orayı da tamamladıktan sonra oyunu bitirmiş olacağız. Şu anda cehennem kapısının üzerinde olduğumuz için cehenneme ışınlandık. Amacımız burada zarları bulup oyuna devam etmek. Şimdi evden çıkıp zarları bulmamız lazım. Hadi çabuk oyuna devam etmek için şu zarları bulalım hemen. Kerem komiser gel hadi. Sen de ikimiz çıkalım. Gidelim şu oyunun zarlarını bulalım.
Fakir ben gelmeyeyim değil mi?
Tamam zengin tamam gelme sen. Biz Kerem'le hallederiz.
Tamam dikkatli olun.
Zengin aşkım sen de gitseydin.
Ya Barbie boş ver, cehennemdeyiz. Nedir yani burası? Ne çıkacağı belli olmaz. O yüzden en iyisi gitmemek.
Kerem komiser gel. Bak şurada bir Nether kalesi var. Belki bu kalede bulabiliriz. Zarlar yüksek ihtimal bu kalede bir yerlerdedir. Şuradan inebiliriz kaleye. Fakir dikkatlice in. Aman diyeyim ha, düşme. Her yer lav dolu oğlum. Tamam tamam. Lavla işimiz yok bizim. Kaledeyiz zaten. Hadi şu taraftan gidelim. Zarları bulalım hemen. Fakir oğlum, Pigman zombi bu tarafa doğru geliyor, görüyor musun? Kerem komiser merak etme. Ona vurmadığımız sürece bize saldırmaz. Hı? Aha şuraya bak. Fakir galiba zarları gördüm. Baksana zarlar şurada, gastın üstünde. O ne lan? Oğlum o nasıl olmuş? Nasıl alacağız ki biz onu? Hey buradayız, gel bu tarafa. Lan ne yapıyorsun manyak, öldüreceksin bizi. Kerem komiser zarlar üstünde, görmüyor musun? Onu buraya çekmemiz lazım. Gast'ı öldüreceğiz ve zarları alacağız. Eğer ki yanlış bir yerde öldürürsek zarlar lava düşer. Bu yüzden yanımıza çekmemiz lazım. Bu tarafa gel hadi. Doğru diyorsun, doğru, çekelim şunu, hadi gel gör bizi. Geliyor oğlum, geliyor, yaklaşıyor. Dikkat et dikkat et, gördü bizi. Ateş topu atıyor. Oğlum vallahi çok fena bu. Tek yeriz ha diyeyim ben sana. Tamam tamam, öldüreceğim şimdi onu, gel arkama. Nasıl öldüreceksin oğlum? İzle de gör. Fakir dikkat et. Sakin ol. Hadi işte bu, vurdum onu. Hemen alalım şu zarları. Çabuk çabuk, diğer yaratıklar da geliyor. Kaçalım hemen eve. Zarları da aldık zaten, oyuna devam edebiliriz artık. Tamam tamam, koş Kerem komiser. Çok yakınlar. Hadi hadi tırman şuradan, tırman. Uuu, tamam kurtulduk galiba. Evet evet gelemiyorlar, güzel. Hadi fakir hemen eve girelim.
İşte geliyor bizimkiler.
Oğlum nedir bile bu kadar zorsa biz ayvayı yedik. Kim bilir ruhlar bölgesi nasıl zorlayacak bizi. Evet vallahi doğru diyorsun. Orası daha fazla zorlar herhalde. Neyse zarları aldık, hadi devam edelim. Gelin hadi gelin çabuk. En son sıra kimdeydi? Sıra bende, zarı ben atacağım. Tamam al Kerem komiser, at şu zarı. Tamam işte atıyorum. üç ileri çıktı. Şimdi figür üç ileri hareket edecek. Evet. Neredeyse sona ulaştık. Ölüler Vadisi'ne geldi. Keşke dört ileri atsaydın ya. dört ileri atmış olsaydın şu anda ruhlar bölgesinde.